Herkese selam millet, nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler yerindedir umarım. Arkadaşlar bugün bu videoya tam benim stüdyonun olduğu yerden başlıyorum. Çünkü bugün anlatacaklarım bu bölgeyle alakalı ve hakikaten trajikomik bir olaydan bahsedeceğim bugün size. Yıl olmuş iki bin yirmi üç arkadaşlar, iki gün önce burada Nişantaşı'nda İstanbul'un göbeğinde on beş saat elektrik yoktu arkadaşlar. on beş saat. Şimdi bu on beş saat elektrik olup olmaması niye bugün bu motovlogun konusu oldu demeyin. Çünkü hakikaten olayın detaylarında daha da trajikomik olaylar mevcut. Ben anlattıkça şaşıracaksınız yani, öyle söyleyeyim size. Hatta size şimdi burada bir otel göstereceğim. Bakın burada terk edilmiş bir otel var. O otelde bu konunun baş kahramanı. <laughs> Terk edilmiş bir otel, terk edilmiş otel bu konunun baş kahramanı. Evet, şu otele bakın arkadaşlar. Bu otel bu on beş saatlik kesintinin baş kahramanı. Evet, şimdi gelelim bugün bu motovlog konu olacak olan beni ilgilendiren konuya. Şimdi arkadaşlar iki gün önce benim daha öncesinde de böyle yeni sezon, kış sezonu fotoğraflarını çektiğim bir markanın ek koleksiyon çekimi vardı. Yani böyle şöyle oluyor sistem. Hani yaz kış koleksiyonunu mesela çıkartıyorlar ama ek iki üç tane dört tane daha elbise mesela ya da model daha üretiyor. Onların da fotoğraflarının çekilmesini istiyor. İşte onların çekimlerini yapacağız. Saat beş civarı falan toplanmaya başladık stüdyoda. İşte toplanmaya başladık dedim. Ben, model, benim asistanım, işte styling, markanın stylingi. İşte bir de makyöz var. Saç zaten yapılı geldi. Neyse saat beş civarı geldiler ya, işte orada otur tekrardan bir hazırlık bilmem ne derken abi biz başladık sekiz buçuk gibi çekime. Birkaç kare çektik. Yani çektik çekmedik. Yani herhalde böyle on kare falan fotoğraf çekmişizdir. Şak diye elektrik gitti mi? Ayda e, ne yapacağız ne yapacağız? Ya bu aralarda bizim oralarda bu küçük kesintiler çok oluyor. Ya dedim hadi dedim bekleyin dedim ya birazdan gelir bekleyelim. Bu aralar burada dedim çok kesinti oluyor. Birazdan gelir. Neyse bir yarım saat bekledik. Gelen yok giden yok. Bu arada yani hakikaten hava kırk derece, içerideki klimalar da çalışmıyor tabii malum elektrik olmayınca. Bir de şöyle de bir durum var. Bizim binada trafo yok ama maşallah bütün yan binaların hepsine trafo koymuşlar. Ve o trafolardan çıkan mazot kokusu, egzoz kokusu da olduğu gibi evlerin içine giriyor. Stüdyonun içine giriyor. E, o da girmesin diye camları da kapattık. Neyse haydi ya sabır falan derken böyle bir saat geçti. Dedim ki ya ben bir arayayım şunları, ne yapacak, ne nedir ne değildir. Aradım Bedaş'ı, diyor ki on bir buçukta elektrik gelecek. Ya dedik on bir buçuk diyor, ne yapalım ne edelim. Orada markada dedi ki ya dedi onlar dedi genelde dedi öyle yüksek söylüyorlar. Sonrasında geliyor, biz bir bekleyelim bir, bir saat daha. İyi tamam hadi bekleyelim. Bu ara hey, ya, yani çay kahve bile yapamıyoruz yani. Böyle kuru kuru oturuyoruz falan böyle sohbet böyle bayağı böyle karanlıkta sohbet etmeceler. Öyle oturma halinde bekliyoruz. Sıcaktan modelin makyaj da akmaya başladı vesaire derken biz abi çekimi iptal ettik. Tabii o kadar hazırlık vesaire bilmem ne hepsi boşa gitti. Sonra De- dedim ki ya dedim bak şimdi çekimi iptal ettik, elektrik gelir birazdan falan diyorum ben hala. Abi yok, elektrik gelmiyor. Aradım tekrardan, on bir buçuktaki arızanın giderilme saatini almışlar on iki buçuğa. on iki buçuğu bekledim, on iki buçuk oldu, tekrardan aradım. Bu sefer de almışlar bir buçuğa. E, abi ne yapacağız, ne edeceğiz ya dedim, ben artık eve geçeyim, evde yatalım bari, ne yapalım. Abi ertesi gün oldu. Bu arada telefonun şarjları bile bitti. Telefon ya hakikaten size bir şey diyeyim mi? Elektriğin olmaması çok kötü bir şey ya. Telefonun şarjı bile bitti. Baya böyle elektrik olmayınca taş devrindeymişsin gibi oturuyorsun yani karanlıkça. Abi neyse gittim yattım kalktım, sabah oldu. Telefonun şarjı bitmiş, kapanmış falan böyle. Neyse böyle bilgisayara taktım, oradan birazcık şarj edeyim diye hani açılacak kadar şarj oldu. Arkadaşlar olay hakikaten trajikomik bir olay var bak burada. Bakın bu arada saat on gibi uyandım. Elektrik geldi on iki otuzda. Yani bakın on beş saat gibi bir elektrik kesintisinden bahsediyorum size. on beş saat. Mevzu da neymiş biliyor musunuz? Az önce o önünden geçerken gösterdiğim otel var ya, o otel. Koskoca bu Nişantaşı semtinin Teşvikiye Mahallesi, hatta bu Beşiktaş'ın bu az önce geçtiğimiz bölgesindeki bile böyle çoğu fazla oraya bağlıymış. Oralarda yani yüz binlerce insandan bahsediyorlar. Bu yüz binlerce insanın bağlı olduğu trafo o otelin içindeymiş arkadaşlar. Ve o otel terk edilmiş bir vaziyette bekliyor şu anda orada. İşte göya sözüm ona bir bekçisi var. Bekçisi varmış. İşte orayı bekliyor falan diyorlar ama bekçiyi de ara ki bulasın. Hak getire. Bekçiyi de bulamıyorsun. İşte gece bütün mahallenin muhtarı falan böyle o BEDAŞ'la beraber çalışmaya başlamışlar. Hatta BEDAŞ'la gel git gel git en son hani muhtara ulaşıp şey demiş. Hani biz geliyoruz da bu trafo bu otelin içinde herhangi bir şey yapamıyoruz. Muhtar geliyor. Muhtar gece boyunca otelin sahibine ulaşmaya çalışıyor. Ulaşamıyor. Sonrasında bekçiye ulaşmaya çalışıyorlar. Bekçi yok. Bekçi daha sonra Aksaray'dan çıkıyor evinde. Yani böyle düşünsene, gece bekçisi diye işe almışlar adamı, adam evde oturuyor, evde uyuyor. Sonra diyorlar ki savcıyı arayalım. Hani savcıyla, savcının izniyle gireriz buraya. Yani burada yüz binlerce kişinin elektriği yok. Yüz binlerce kişi mağdur kaldı diyorlar. Neyse savcıyı arıyorlar. Savcı da içeriye giriş izni vermiyor. Diyor ki özel mülk diyor, girilmez oraya diyor. Özel mülke giriş izni veremem diyor. Velhasıl kelam arkadaşlar herhangi bir şey yapamıyorlar. BEDAŞ gel git gel git gel git. Olay ta gündüz, yani öğlen, gündüz dediği öğlen on iki buçukta çözülüyor. Şimdi on beş saatlik bir kesintiden bahsediyorum. Yani bakın buradaki mevzu sadece benim işimle alakalı maddi zarardan ibaret değil. Düşünsenize o bölgede evinde hastası olan var. Makineye bağlı olarak, oksijen makinesine bağlı olarak yaşayan var. İşte buzdolabında insülin ilaçları olan var ki insülin ilacı devamlı soğukta tutulması lazım. Sıcakta kalırsa bozulur. E bunun gibi daha bir sürü, ya hadi bunun hani maddi durumlarına da gelelim. İşte evinde buzdolabında Bir sürü yiyeceği, içeceği, eti, işte peyniri, süt ürünleri, et ürünleri olanlar var. E yani benim gibi akşam çalışıp işte elektrikle zorunlu, enerji zorunluluğu olan bir sürü iş yapan insan var. E yani bunun, bu, bu ve bunun gibi durumlardan dolayı bir sürü kişi mağdur olmuş durumda. Şimdi burada ne yapılabilirdi? Oraya böyle bir çilingirle girilip işte sabaha kadar bir polis korumasında o otel beklenip sabah da otelin sahipleri ya da bekçi geldiğinde bak bakalım arkadaşım buralarda herhangi bir eksik var mı deyip işte bir kontrol yapıldıktan sonra teslim edilebilirdi ve insanlar da on beş saat böyle elektriksiz kalmamış olurlardı diye düşünüyorum. Yani çok enteresan bir şey arkadaşlar. Hani bu dediğim mevzu sözüm ona İstanbul'un merkezinde, yine sözüm ona İstanbul'un en lüks semtinde meydana geliyor. Yani şimdi hani lafa geldiği zaman orada diyorlar ya hani burası İstanbul'un en lüks semti diye. Ya ne lüksü Allah'ını seversen yani. <laughs> Ben yıllarca Halkalı'da oturdum. Her binada jeneratör vardı yani. <laughs> Böyle sıkıntılarda yaşanmıyordu. Yani hangisi daha lüks? Yani bu lüks kavramı da galiba değişti. Sözüm ona en lüks semtinde oluyor. Sonrasında olan olaylar da tabii bir enteresan. İşte Facebook'a girdim. Bizim bu Teşvikiye Mahallesi'nin Facebook grubu falan da var böyle. Orada da bir sürü şey yazmışlar o konuyla alakalı. Onları okuyunca da şunu diyorum. Yani gerçekten de galiba fazla medeniyet bir yerde işleri tıkatıyor. Yani ama hakikaten bu böyledir. Yani bir şey yapacak olursun, işte izin almak istersin, işte izin vermezler. İşte efendime söyleyeyim bir olay olur, işte bunu böyle böyle yapalım dersin, yok olmaz derler. Yani bu olayın aynısı bir iki telli de bir Halkalı'da olsaydı var ya, o oteli yıkarlardı, yıkarlardı. İçine girerlerdi, adamlar kendileri tamir ederdi, orayı çıkardı yani, o kadar söyleyeyim size. Sonra da Facebook'ta bizim Nişantaşı sakinleri şey yazmış işte, otel kamulaştırılsın, orası kamu. Ya orası niye kamulaştırılsın adamın malı? Trafoyu dışarı çıkartın. Ya diyorum ya, gerçekten fazla medeniyet, fazla kural bilmek de bazen galiba bu işleri zorlaştırıyor. Yani çok enteresan bir durum oldu gerçekten. Ne desem bilemedim. O olaylar böyle saçma sapan bir şekilde gidiyor. Yani artık herhalde bir daha elektrik orada gitmesin diye dua edeceğiz. Çünkü on beş saat bekliyorsun. Dün de bu videoyu bir kere daha çektim. Çıktım yola, aynen bu şekilde anlattım. Hatta belki de daha bile güzel anlatmışımdır. Çünkü aynı hikayeyi iki kere anlatınca da tadı kaçıyor ya. Dün böyle sıcağı sıcağına anlatmıştım. Bu sefer de eve bir gittim, GoPro'da ses yok. Bu aralar GoPro ile alakalı da bir sıkıntı yaşıyorum. Bakalım ne olacak. Galiba GoPro'nun pilinin ömrü bitti. O da işte bu medya modu falan desteklememeye, beslememeye başladı. Ya bu konuyla alakalı sıkıntı yaşayan var mı? Aranızda böyle bir şeyi tecrübe eden varsa bana yazsın. Yani eğer sadece pilse sorun, hemen bir pil alalım da sorunu çözelim ama yani başka bir şey değildir umarım. Çünkü bu GoPro'ların tamiri yok biliyorsunuz. Ve hani hakikaten sürpriz oluyor. Gidiyorsun, çekiyorsun, geliyorsun, birdenbire bir bakıyorsun, aa ses yok. Bir ton oradaki emek vesaire zaman boşa gitmiş oluyor. Ama tabii GoPro'lar biraz sıkıntılı yani. Ara sıra böyle bir pilini çıkart, resetle falan istiyor. Dün de ben böyle bir fabrika ayarlarına geri döndürdüm makineyi.
Ondan sonra düzeldi. Herhalde bir daha sorun çıkarmayacak diye düşünüyorum belirli bir süre. Ama işte aniden birdenbire de böyle aa ben sesi kaydetmedim ya. Ya unutmuşum sesi kaydetmeyi ya. Kusura bakma, çok mu lazımdı veriyor yani. Şimdi de işte o iki gün önce iptal edilen çekimle alakalı tekrardan müşteriye gidiyorum toplantı yapmaya. Bu sefer herhalde onların orada yapacağım çekimi. Çünkü yani bu aksaklığı da telafi etmem lazım bir şekilde. Gideyim anlatayım bakayım ne yapacağız, ne edeceğiz. Galiba benim stüdyoyu adamların depoya taşıyacağız. Orada bir çekim yapacağız. O şekilde halletmem gerekecek. Yani görüyorsunuz işte bir saçma sapan olay nelere nelere sebep oluyor. Ama işte videonun başında dediğim gibi umarım bu kesintiden işte evinde hastası olanlar, işte buzdolabında ilacı olanlar vesaire etkilenmemiştir. Evet yine durumlar böyle. Bugün de size bu hakikaten trajikomik hikayeyi anlatmak istedim. Gerçekten de yani böyle fıkra gibi bir olay. Bir otelin içine sen koskoca semtin trafosunu koy. O otelde kilidi vursun çıksın ve sen o semte elektrik vereme. Yani hakikaten fıkra gibi değil mi? Yani fıkranın dik alası bir durum. Arkadaşlar ayrıca Eylül ayında canlı yayınlara tekrardan başlıyoruz. İkinci sezona başlıyoruz. Topluluk sekmesinde de canlı yayınlar saat kaçta olsun, eski saatinde mi olsun, saati değiştirelim mi diye bir anket yayınladım. O ankete de katılmayı unutmayın. Sizlerden gelen istek üzerine belki canlı yayının saatlerinde bir değişiklik yapabiliriz. Onun dışında kış ayında tekrardan yine eski tempomuza döneceğiz. Haftada iki videoyla karşınızda olacağız. Yazın gerçekten bu işler birazcık zor oluyormuş. Yani bu sıcaklarda video çekmek etmek hakikaten böyle zor bir hal alıyor. Ben mekana geldim sayılır. Hatta mekana geçtim bile. Sohbet biraz daha uzasın diye şimdi oraya gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Muhabbetimiz hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi eyvallah.